Bugün hikayemiz farklıdır ancak. Konu bir vatandır, üstü al sancak. Dört yanını sarmış denizler, dağlar. İçinde yemyeşil, meyveli bağlar. Dağı bir farklıdır, yamacı bir farklı. Burada insanların amacı farklı. Kardeşçe yaşarlar, saygı herkese. Türk Kürt'e komşudur, Laz da Çerkez'e. Dostça yaşamışlar asırlar boyu. Beraber yapmışlar düğünü, toyu. Kız verip kız alıp yuva kurmuşlar. Düşmanlara karşı dimdik durmuşlar.
Bir vatan kurmuşlar adı şanıyla. Topraklar sulanmış şehit kanıyla. Analar kor basmış yanık bağrına. Şehitler vermişler toprak uğruna. Nice mersiyeler, nice ağıtlar. Her karış toprakta bin hikaye var.
Binlerce hikaye yaşanmış dedik. Sizlere birini sunmak istedik. İçi can acıtır, yürek sızlatır. Lakin şanlı bir vatanı anlatır. Bir devir kapanmış Çanakkale'de. Toprak kan kokuyor dağda, derede. Evet, bir varmış bir de yok diye masal anlatalım. Adı Türkiye.